Merhaba.
Merhaba. Bugün İngiltere'de bize ilginç gelen 3 şeyden bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Bunlardan ilki hangisi?
Valla bana en ilginç gelen ve en çok mutlu olduğum şey bank holiday'ler. İngiltere'de Bank Holiday'den hani isminden de belli bankaların da kapalı olduğu, hani iş yerlerinin kapalı olduğu tatiller var.
Resmi tatil günleri.
Resmi tatil günleri ve şu an itibariyle 7 tane var bunlardan ve bunların hepsi yani bir tanesi Cuma'ya geliyor. Geri kalanların tamamı pazartesiye geliyor. Hemen yıllarca Türkiye'de şeyi hani hafta içi ya çarşamba değil Cuma'ya denk gelse hafta sonu süper olsa falan dediğimiz resmi tatillerin hepsi burada zaten önceden ayarlanmış ve pazartesiye geliyor. Dolayısıyla bir de özellikle bahar aylarında ve yani sıcak günlerde bahardan başlayarak Nisan ayında Paskalya ile başlayarak.
Evet. Yani hiç strese girmiyorsunuz. Ay bugün çarşambaya geldi. Bu sene işte salıya geldi.
Aynen öyle.
Hiç stres olmanıza gerek yok. Biliyorsunuz ki o resmi tatiller her zaman pazartesi günü.
Evet.
Ve 3 günlük orada bir tatiliniz var. Ve orada da aynen İstanbul'daki gibi Londralılar da hemen Londra dışına bir yerlere planlar yapılıyor o bank holiday'lerde. Ve aynen iki tanesi, bir tane 4 günlük var. O da Easter'da, Paskalya'da. Cuma günü ve pazartesi günü olan 4 günlük bir tane var. Onun bir tane Mayıs'ın ilk pazartesi, Mayıs'ın son pazartesi var. Diğeri ne zamandı?
Yazın var. Temmuz'da, Ağustos'ta.
Ağustos'un sonunda var. Ağustos'un sonunda bir tane var. Bir tane de şu anda yeni geldi değil mi?
Evet. Ve 2022 Kraliçenin tahta çıkışının 70. yıl dönümüymüş. Platinum Jubilee diyorlar. Onun anısına seneye Mayıs'ın sonunda olanı Haziran'a <laughs> kaydırmışlar. Ve Perşembe'ye Cuma iki gün birden yapmışlar.
Onu da 4 gün yapmışlar.
Onu da 4 gün yapmışlar. Vallahi Paskalya gibi aslanlar gibi çok mantıklı resmi tatilleri var yani.
Evet. <laughs> Çok çok seviniyoruz biz <laughs> bu duruma.
Evet, bu bir.
Buyur.
Bu arada üç şey sayacağız dedik. Hani belki biraz daha fazlasını şey yapabiliriz. Özellikle üçüncüsü beni gerçekten şok eden, son zamanda öğrendiğim bir şey. Heyecanlanıyorum onu söylemek için. İkincisi ne sen söyle.
İkincisini ben söyleyeyim. İkincisi burada her şeyin postayla yürütüyor olması. Aslında bu da, daha önceki videolarımızda biraz bahsettik bundan herhalde ama yani bir yere üye oluyorsunuz, size bir şey geliyor eve, posta geliyor. Ya da resmi yazışmalar hepsi zaten postayla ve posta teşkilatı böyle tıkır tıkır çalışıyor. Bir yere bir şey göndereceksiniz postayla.
Şey çünkü kart falan da çok seviyorlar. Birini parti yapacaksınız evde. Her kartları, davetiye kartlarını dağıtıyorsunuz. Sonra gelenler size teşekkür kartı gönderiyor.
Doğum günü kutlama kartları, yıl Christmas, Noel'ler süper.
Evet, doğum günü birine hediye ediyorsanız mutlaka bir doğum günü kartıyla ona iyi dileklerinizi belirten doğum günü kartıyla beraber veriyorsunuz. Zaten bir kırtasiyeye gittiğiniz zaman ya da bir markete girdiğiniz zaman böyle devasa bir kutlama tebrik kartı kategorilere ayrılmış işte.
Tebrik kartı. Evet.
Yeni evlenenler için, doğum günleri için, anneanne için, babaanne için <laughs> diye hepsi için ayrılmış yerler var.
Tabii canım, anne, baba hepsi. Hatta
Bunlar da postayla gönderiliyor. Yani bu kadar artık online gönderiliyor olmasına rağmen burada hala bu çok fazla.
İngiltere'de o ilk yaşadığımız evde komşulardan hani yılbaşı tebriği almak süper bir şey. Yani daire 8 yeni yılınızı kutluyor işte bir.
Gidip komşunuza da böyle kendiniz atıyorsunuz yani.
Hem tanışma vesilesi. Evet, posta kutusundan
<laughs> Posta kutusundan atıyorsunuz. Her şey postayla oluyor. Yani bir yerden bir resmi yazışmayı da postayla bekliyorsunuz. Bir yere kayıt olacaksınız. Geçen ne yaptık? Ehliyetlerimizi güncelleyecektik. Adresimiz değiştiği için ehliyetin üzerindeki adres de değişmesi gerekiyor. Onları kestik, postayla gönderdik. Bize tekrar yenisi postayla geldi. Bunlar tabii böyle bir iki gün içinde geliyor. Her şey böyle gelince rahat oluyor.
tıkır tıkır işliyor ya. Evet, bir ara Covid zamanında fazla tebrik kartlarını yoğunlaştırdığı dönem olmuş ama onun dışında tıkır tıkır işliyor.
Evet. Üç.
Geçelim mi üçüncüsüne?
Geçelim üçüncüye.
Üçüncüsü ben öğrendiğim zaman şok olduğum bir şey. Burada bireysel silahsızlanma var. Zaten hani bireysel olarak silah sahibi olamıyorsunuz ama yani anlatacağımız üçüncü şey, polisler de silah taşımıyor. Ben bunu öğrendiğim zaman şok oldum. Nasıl yani poliste silah mı yok? Evet. Bir de ilk geldiğim zaman gazetelerdeki suça bakıyorum. İşte bu insan yaralama vesairede hep bıçaklama var.
Hı hı.
Diyorum ki, ulan niye bıçaklama ya? Çok ilginç falan diyordum. Çünkü bireysel ateşli silahlar, yani bireysel silahlanmaya karşı bir devlet politikası olduğu için suçlar genelde hani birini <laughs> yaralayacaklarsa bıçaklama şeklinde oluyor haberlerde.
Ateşli silah yok. Bu arada suç oranları
Tabii ki polisin silahlı olan kısmı da var. Ama onlar özellikle hani eğer herhangi bir yere gideceklerse aynı bizim işte özel ne deniyordu onlara? SWAT'lar.
özel kuvvetler mi diyor?
Ha, özel kuvvetler falan gibi gitmeden önce bağırıyorlar silahlı polis vesaire diye.
Hı hı.
Ama polislerin silah taşımak sanırım elektrikli şok tabancası gibi bir şey taşıyorlar.
Yani polis silah taşımıyor ama herhalde her şeyi taşıyor. Böyle bir üzerinde 88 cepli bir yelekle geziyorlar ve hepsi çok iri. Ve o ceplerin her birinde bir şey var. Ne var ben de merak ediyorum yani. Her bir cebi dolu. Belki İşte şeyler mi var? Gaz mı var? Şey mi var? Ne var?
Vallahi hepsi var galiba.
Hepsi var herhalde. Yani böyle <laughs> bayağı yüklü geziyorlar ve hepsini güçlü kuvvetli.
Ama silah olmaması çok ilginç değil mi ya? Yani.
Evet, silah yok ama suç oranları yüksek aslında.
Vallahi medeniyet göstergesiymiş ya.
O adi suçlar mı deniyor onlara? Yani hırsızlıktı, işte böyle yaralamaydı falan. Aslında o suç oranları özellikle Londra'da oldukça yüksek.
Yani tabii bu yükseklikte hani bence de yüksek bu arada da hani neye göre, kime göre? Yani karşılaştırdığın ülkeye göre değil. Yani o kadar yüksek olsa hani bir önlem alır.
Hı.
Yani şu anda bahsettiğimiz şey hani polisin bile silahsız olması. Düşünsene ya, Türkiye'de bir sürü YouTube'a gir. Trafikte birbirine silah çeken insanlar var ya.
Yani bence suç oranlarının yüksek olması sadece polisin silah taşımaması ile ilgili değil, polis teşkilatının ve karakolların vesairenin sayısının da az olmasıyla da ilgili yani. Orada da aslında orada da öyle bir sıkıntı var aslında.
Tabii canım. Bütçe kısıtı getirdikleri için bir sürü karakol kapanıyor.
Bütçe kısıtı getirdiği için evet, öyle bir durum var.
Aslında bir tane de bonus vardı senin bahsetmek istediğin.
Evet, bonus var. Onunla ilgili de şimdi az önce tekrar bir araştırma ihtiyacı hissettim. Aslında burada kimsenin bir nüfus cüzdanı gibi bir kimlik kartı yok. Ya ehliyetiniz oluyor ya pasaportunuz oluyor kimlik sordukları zaman sizden. Ya da adınıza bir posta falan şeyini de gösterebiliyorsun galiba kimlik doğrulama için. Her şey postayla oluyor dedik ya, yani o posta adınıza gelen işte bir belediyeden gelen bir vergi olabilir, bir fatura olabilir. Özellikle o resmi kurumlardan gelen postayı da kimlik doğrulama olarak götürebiliyorsunuz. Ama böyle fotoğraflı falan bir kimlik kartları yok. Şimdi bakıyordum eski haberlere. Bir ara denenmiş sanırım ama sanırım o da 2011'den itibaren kaldırılmış diye okudum ama şu anda yok. Yani ama şöyle bir yok.
Yani gerçek olan bir şey var. Yok zaten. Hani
Yani ama bir içki alıyorsunuz mesela. Diyelim ki kendin öde kasalardan çıkış yapacaksınız. Orada onu size ödeyip çıkartmıyor yani aldığınız içkiyi. Orada bir alarm çalıyor, bir görevli geliyor ve size diyor ki bakıyor sizi genç görürse <laughs> o zaman diyor ki size
bizi hiçbir zaman görmedi. Hiç kimlik sormadı bize.
ama bana sordu.
Öyle mi?
Evet, bana bir kere sormuştu.
Ha, tebrik ederim.
<laughs> Kimlik görebilir miyim diye soruyor. Yani çok gençlerin 21 yaş altının galiba alkol alması yasak, publara girmesi, oralarda içmesi. Dolayısıyla orada da bir kimlik soruyor sizden. Ya ehliyet soruyor. Yani ya da ön ehliyet denilen bir şey var. Ehliyetiniz yoksa bile ön ehliyet. Ön ehliyet şöyle kimlik bir yani adresinizle başvuruyorsunuz.
Duygu nereye gittin ya?
O size geliyor.
Toparla konuyu. Çoktandır video çekmedik.
Ama şimdi herkese
Ben senin çok konuşasın var galiba. <laughs>
ya yarım kaldı gibi geldi. Çünkü herkesin ehliyeti olmak zorunda değil.
Kimlikten ehliyet.
Herkesin pasaportu olmak zorunda değil. Onu nasıl kanıtlayacak kısmından hani provisional license da kullanabilir kimlik kartı olarak diye onu söyleme ihtiyacı hissettim.
Ha, mantıklı aslında. Demek ki Provisional License acaba oradan mı çıktı?
Bilmiyorum.
Kimlik şeyini kapatmak için.
Provisional license ile ilgili detayları ehliyet videomuzda anlatmıştık.
Evet. Evet.
Şimdilik bizden bu kadar.
Evet, uzun bir zaman olmuştu. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.